Evet. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yaklaşık bir e, yarım sene, bir senedir falan yokuz ortalıkta, kusura bakmayın. Çünkü neden diye sorarsanız aslında bilmiyorum desem yeridir ama hakikaten zamanım yoktu o kadar. Ee, neyse şimdi döndük. Birlikte oynayamıyoruz Emrecanlarla çünkü bizim server kapandı biliyorsunuz, server için para veriyorduk. O parayı da dönüşümlü falan veriyorduk. Şu an onu uğraşmayalım dedik. Zaten oynamak pek şey değil. Ben oynamak istiyorum asıl. O yüzden ben oynayacağım. Tek başıma oynayacağım. Nasıl oynayayım? Hardcore. Same as survival. Just difficulty and one life. Ah, benim götüm yemez buna. Ah, sevmezsiniz. Bu iyi. Evet. İsim bulalım. Ne haber olsun? Soru işareti önemli. Create New World. Evet. Hadi bakalım. Biraz etrafı gez... Oh, oh. Biraz önce etrafı gezelim. Açılırsa eğer. Hadi. Bu ne? Ney? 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 No. O ne lan karşıdaki? Ne oluyor lan? Bu niye Quake Pro oldu? Sakin ol oğlum. Bu ne lan? Ne oğlum bu? Su mu lan bu? Use the patcher noob. Ben noob değilim kardeş. Olabiliriz ama bu kadar yüze vurulmaz ki. O zaman ben şimdi texture pack'i neyin değiştireyim? Değil mi? Bence öyle yapayım hemen. Hemen. Hemen de. Aa, bu değil lan. Dur. Texture packs. Default. Open. Up. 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 Done. Single player. Ne haber? Place exit world. Bakayım. Temiz. Çok güzel temiz. Suyumuz da hazır. Gayet güzel. O zaman önce şu tavukları öldürelim. Acıkırsak tavuk neyin yeriz? Bir dakika. Evet. Tüyümüz var. Tüyle tavuk öldürelim. Arkadaşın etiyle öldüreceğim seni. Çünkü ben psikopatım. Bir insanı başka bir insanın koluyla öldürüyormuş gibi. Hoş değil. Aa, düz kırdım. O ne lan? Bu Allah, ekmek yapacağız gençler. Ama bunların hepsini böyle, o maden de var. Ben buraya konuşlanırım baba. O zaman kırmaya başlıyoruz. Evet, yumruğumuzla. Süpermen olduğumuzdan ötürü resmen. Bu arada Süpermen değilim. Ne olduğumu görmek isterseniz bir on saniye bekleyeceksiniz. Şunları kırayım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Vallahi ya on beş var. Neyim biliyor musun? Tabii ki Tazmanya canavarıyım dostum. Tazmanya canavarı iyidir. Tabii öldürek. Lan. Seni tahtayla döveceğim. Ağzına ıslak odunla vurmak gibi bir şey bu. Neyse evet. altı tane tahtamız var. Bu bize yeter mi? Tabii ki de yetmez. O yüzden <laughs> bunu oraya koyalım. Şuradan toprak neyin toplayalım. Topraktan bir ev yaparım önce. Sonra bir o evi biz ev demeyelim, bir barınak <laughs> diyelim, gecekondu diyelim, mağara diyelim. Ama ev demeyelim. Çünkü ev değil. Kıra kıra bir hal olduk. Şimdi acıkınca ne olacak? Öleceğiz. Çünkü etrafta tavuktan başka bir şey yok. Ekmeksiz yenir mi? Yenmez. Ekmek nasıl yapacağız? Ziraat mühendisliği oku- Ee, ziraatçı olmam. Aha inek lan. Bunlar iyi veriyordu. Mım. Mım. Hey. İnek. İnek, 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 inek. Ne üflüyorsun lan? Bana eti yek. Ne mö lan, ne mö. Evet, şimdi ağaç toplamaya devam edelim. Ağaçla ağaç topluyorum. Gene psikopatlığım yerinde. Gene bir insanı bir insanın koluyla öldürüyormuş gibi. Bir ağacı bir ağacın odunuyla <laughs> kesiyorum, kırıyorum, topluyorum desem yeri olur mu bilmiyorum. Kahveyi de yapıyorum. Of. Lanet olsun, mükemmel bir insanım ya. Şey bizim mağara ma ma wow. Wow. <laughs> Korkunç. O zaman abi ne yapalım biliyor musunuz? Çünkü ben sapığım. Taban içinde ayrıca odun harcayacağım. Neden? Çünkü neyim? Manyağım. Evet lım. He, lanet olsun dostum. Yetmeyecek. Yetmeyecek. I just can't get enough. I just can't. Oh. Depresif müzik başladı. Depresif müzik. Ha, bitches.
O zaman ben, ben, ben bunu yapamayacağım. Beceremiyorum. Ay. Evet. Baltamızı aldık. Baltalar elimizde, kürekler belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Böylece daha rahat bir şekilde ağaç toplayaraktan evimizi geliştirebiliriz. Şurada dal var. Ben bunları hatırlamıyorum bile. Böyle dal çıktığını falan. Benim beş yüz yıl olmuş oynamayalı resmen. Şurayı da kırak. <clears throat> Orayı açmasam olmazdı zaten ya. Şimdi kardeş on üç tane var. Çarpı beş, dört kaç eder? kırk, elli iki değil mi? Evet. Kardeş bak. Bak kardeşim. Bak güzel kardeşim. Tabi bu creative mode değil. Uçamıyoruz. Değil mi? Şu odun bok bok gibi harcayabilirim yani. Gayet göt kadar bir ev yapıyorum. Lan lan lan. Ayıptır ya. İnsan insana bunu. İnsan insanı. Bu ne lan? Merdiven yapmayı düşünemeyen bir adam sonuçta. Ben nasıl bunu atlatayım? Zombiler, iskeletonlar falan. Mümkün mü? Değil. Açıkça konuşmak lazım. Değil şimdi. Kendimizi kandırmayalım arkadaşlar. Değil mi? Kendimi kandırmayalım. Kan, kendimi kandırmayalım. Evet. <sighs> Üzülüyorum kendime ya. Bu ne lan? Önünde çamur yaptık ya. Kapalı orayı. O inekten mi çıktı lan o ses? Öküz müsün oğlum? Evet öküz. Benimki de sorumu. Az sik.
Yün toplamadık. O ne lan? Ha, ahtapot. Yün toplamadık. Yünü nereden bulacağız? Koyun. Koyun nereden bulacağız? Gene koyun. Her yer tavuk kardeş, bu ne ya? Oğlum ben nasıl uyuyacağım? Ben şunu şey yapayım ya. Bir fantazi yapayım. E, manyak olalım. Burada koyun yok. Delirmek üzereyim, koyun yok. Aha yumurta. Aferin lan. Ahtapot değil, ben koyun istiyorum. Ki yatak yapayım. Koyun yok. Aa. As. Onları almak istiyorum. Umarım evimin yerini kaybetmem. Güneş de batıyor. Çok güzel. Ve daha kömürümüz yok ve meşale yapmadım. Neden? Çünkü Ege çok zeki. Ben hepsini kağıt yaparım, bunlarla bir şeyler yazarsın. Kitap neyin? Bak abi şu tarafa gideceksin. Tamam mı Ege'cim? Tamam abi. Oha sarmaşıklar lan. Mantar neyin toplayalım, belki bir işe yarar. Aa. Aa. Koyun yok, çok güzel. Dağda koyun ne arasın değil mi? Tavuk ye. Yay. Evet. Ne niye ne? Pişmemiş tavuk yedim diye zehirlendim mi lan? Oğlum deli misiniz lan? İnsan zehirlenir tabi de. Sanki bana sanki haklılar, pişmemiş tavuk zehirlenirsiniz, pişmemiş tavuk yemeyelim. Buradan çıkaracağım sonuç bu. Evet. Ah, ne yapıyorsun inek? Sarkız. Adına sarkız koydum, evet. Böyle de bir... Abi yapma bunu. Benim ihtiyacım var ya. Ne yapacağız? Ben ne yapacaktım?
Beynimi seveyim. Aklımı seveyim, aklımı. Şunu yapacaktım. Because ben görebiliriz belki de. Görülür mü lan? Şuna bir tane tahta koyayım da. Oş. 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 Abi ne olur bir şey gelmesin şu an. O ne lan? Oğlum o hayvan ne? Lan? Lan? Yarasa lan? Neredesin oğlum? Saldırıyor mu bu? Ölmeni istiyorum. Ölmüyor mu lan bunlar? Oğlum şurada örümcekler falan var. Ben çok korkuyorum ya. Sus oğlum, gelecekler. Allah Allah. Şuradan ben kömürümü alıp gideyim abi. Abi sana zahmet. Şuradan iki gram kömür alayım ha. Evde çocuklar bekler. Eyvallah abi. Hayırlı işler. Ah, şunları evin içine torç olarak koyalım. Abi torç için önce çubuk yapıyorduk. Sonra çubuğun şuraya köm ha. Şunu şöyle alıyorduk. Kömürleri atmayalım tabi. Ziyan. Au, oo. Çok güzel aydınlandı. Şunları da şöyle kapattık mıydı? Ben yünü nereden bulacağım? Kodumun dünyasında yün yok. Oğlum git, oğlum git, oğlum bak git, oğlum. Lan, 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 lan. Sen buraya giremezsin ki. Kabız.
Abi. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. <laughs> Ben de korkuyorum. Yarın zaten oynarım. Yarın iki... Oo. Ne haber bebeğim? Öleceksin oğlum buradan. Öleceksin oğlum. Öleceksin oğlum. Öleceksin oğlum. Öle öleceksin. Öleceksin. Öldün. Öldürdüm. Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın gene oynayacağım. Büyük ihtimal yarın iki bölüm falan yüklerim. Zamanım bol yarın. Haydi hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye. Falan.